Dereceden daha küçük ölçü birimleri dakika ve saniyedir. 1 derece 60 dakikaya eşittir. 1 dakikada 60 saniye eşittir. Dolayısıyla arkadaşlar 1 derece saniye cinsinden 360 saniye eşit olmuş oluyor. Bu örneğimizde 23.596 saniyelik açı derece, dakika ve saniye cinsinden istenmekte. Öncelikle bu değerimizi 3600 saniye bölüyoruz. İçerisinde 6 derece var. Daha sonra buradaki kalan ifadeyi 60 saniyeye bölüyoruz ve 33 dakikayı elde ediyoruz. Daha sonra kalan burada saniye cinsinden 16 saniyedir. Ve burada bölme işlemimiz bitiyor. Sırasıyla yazdığımız zaman arkadaşlar bu değerlerimizi bu saniye cinsinden verilen değerin derece, dakika ve saniye cinsinden değerini bulmuş oluyoruz. Bu örneğimizde iki tane açımız derece, dakika ve saniye cinsinden verilmiş. Bunlar arasındaki fark bizden isteniyor. Öncelikle A açısında bazı düzenlemeler yapmamız gerekiyor. 30 dakikadan 1 dakikayı saniye çevirerek 29 dakika 84 saniye elde ediyoruz. Daha sonra 72 dereceden 1 dereceyi dakikaya çevirerek 71 derece 89 dakika 84 saniye elde ediyoruz. Daha sonra B açısının değerlerini yazacak olursak aradaki farkı aldığımız zaman 23 derece 57 dakika ve 47 saniyeyi buluruz. Açısal bölge. Şimdi açı arkadaşlar nedir? Açı ortak noktaları, yani başlangıç noktaları aynı olan iki ışının oluşturmuş olduğu bölgedir. Açının iç bölgesi ve dış bölgesi vardır. Sorularımızda AOB şeklinde bir sembolle karşılaşırsak bu sadece açının kollarını ifade eder. Açının kolları ifade eder. Eğer AOB açısı parantez şeklinde ifade edilirse hem açının kolları hem de iç bölgesini ifade eder.
Kısaca tekrar edecek olursak, burada sadece kolları söz konusu. Bu kısımda parantezli ifade edilirse hem kollar hem de iç bölge anlaşılacak arkadaşlar. Örneğimiz bununla ilgili. LKM açısı veriliyor. Bakınız sadece burada kollar söz konusu. Daha sonra arkadaşlar AOB açısı ve parantez şeklinde ifade edilmiş. O zaman nereye algılayacağız arkadaşlar? Açının kolları ve iç bölgeyi algılayacağız. Bu durumda ikisinin kesişimini alacak olursak burada bir doğru parçasının olduğunu görürüz. Bakın PT ve RS doğru parçalarının olduğunu görürüz. O halde kesişim PT doğru parçası birleşim RS doğru parçası olacaktır. Açıortay. İleriki konularımızda da açıortayı göreceğiz. Ancak burada basit anlamda özelliğinden bahsedeceğiz. Bir açıyı iki eşit parçaya ayıran ışına açıortay ışını denir ya da açıortay doğrusu denir arkadaşlar. Açıortay üzerindeki bir noktadan, örneğin P noktasından kollara dik çizdiğimizde inilen bu dikme uzunlukları birbirine eşittir. Daha sonra kollarda ayırdığı uzunluklar da birbirine eşit olur. Verilen sorumuzda x açısı kaç derece diye sorulmakta. Daha önceki bilgilerimizden yararlanalım. Karşılıklı 90-90, yani bu açıların kolları dik kesişmiş. C açısı 138 derece ise buradaki A açısı 42 derece olacaktır. Bu durumda 21-21 olur. Dik üçgenimizdeki iç açılar toplamından x açısı 69 derece olarak bulunur. Bu örneğimizde alfa açısı bize sorulmakta. Arkadaşlar ne yapıyorduk? Paralel doğruları gördüğümüz zaman aralarında veya dışında kırılma noktaları varsa öncelikle o kırılma noktalarından paralel çizmeyi düşünüyorduk. Bir paralel çizdik şimdi. 150 ise buradaki açımız 30 derece. Nereden geldiğini biliyoruz. Toplamları 180'di. Daha sonra arkadaşlar 45 ile neyin toplamı 80 yapar? 35 derecenin. Daha sonra tamamı 180 derece olacağından alfa açısı 115 derece olarak bulunur. Bu örneğimizde x açısı bize sorulmakta. Bakın 3 tane paralel doğru var. Bu doğruları istersek paralel devam ettirmeyi düşünebiliriz. Ya da bakınız burada bir C noktası var, kırılma noktası. Bu yöntemi öğrenirsek arkadaşlar zorluk çekmeden soruları yapabiliriz. Evet. Buradan bir paralel çizdik. Öncelikle şu açıyı bulalım. Kaç derece oluyor? 30 derece.
Ardından arkadaşlar 110 ile buradaki açının tamamının toplamı 180 olacağından bakınız 110 artı 30 140, geriye 40 kalıyor. Eşit olan açılarımız 20'şer derece olacaktır. X açısını bulalım. Yine arkadaşlar X açımızla 50'nin toplamı 180 olacağından X'in burada kaç olması gerekir? 130 derece olması gerekir. Bu örneğimizde X açısı istenmekte yine. Öncelikle arkadaşlar eşit açıyı gördüğümüz zaman ne yapıyoruz? Bu eşit açıları bilinmeyen yazıyoruz. Örneğin MM olsun. Buradaki açılarımızı N diyelim. N ile M'in toplamı 80'i verecektir. Daha sonra da sağa bakan açıların toplamı sola bakan açıların toplamına eşitti. Bakınız sola bakanlar 2N ve 110'dur. 2N artı 110 eşittir. Sağa bakan açıların toplamı ise buradan 180 eksi 2M var. Daha sonra bir de x açımız var. Demek ki sağa bakanların toplamı sola bakanların toplamı yazarsak böyle bir ifade buluyoruz. Gerekli düzenlemeleri yaparsak arkadaşlar 2 parantezinde n artı m ve 70 artı x bulunur. Buradan n artı m 80 dereceydi. 160 eşittir 70 artı x olacağından x açısı kaç derece bulunacaktır? 90 derece bulunacaktır. Bu sorumuzda da arkadaşlar x istenmekte. Ne yapıyoruz? Öncelikle kırılma noktasından bir paralel çiziyoruz. Sağa bakan açıların toplamı sola bakanları eşitti. Öncelikle bundan yararlanalım. 30 artı 70 100'dür. Burada açımıza y diyecek olursak biz x artı y sağa bakan açılarımızdır. Burada y'yi x cinsinden bulacak olursak arkadaşlar 100 eksi x eşittir. Şimdi burada bakın iç ters açılar söz konusu. X açısı nereye eşit olacaktır? 10 artı 100 eksi x'e eşit olacaktır. Buradan 2x eşittir 110 derece, x eşittir 55 derece olarak bulunur. Bu sorumuzda da arkadaşlar iki paralel söz konusu. Yine ne yapacağız? Buradaki kırılma noktalarından birinden paralel çizeceğiz. C, D, E, F. En uygunu D noktası diye düşünüyorum. Paralelimizi çizdik.
Ve şuradan başlayacak olursak ne deriz arkadaşlar buraya biz? Alfa eksi 45. İkisinin toplamı alfayı vermek zorundaydı. Daha sonra sağa bakanların toplamı sola bakanların toplamına eşitti. Eşit olan şu açılarımızı x diyelim biz. Sola bakanlar x artı alfa eksi 45. Başka arkadaşlar burada 20 derece var. Artı 20 eşittir. Sağa bakanların toplamı yani 40 ve x diye düşünebiliriz. X artı 40. X'ler gidiyor arkadaşlar. Alfayı buradan bulalım. Öncelikle burası eksi 25. Karşıya açacak olursak 65 derece olarak alfayı bulmuş oluruz. X açısı kaç derecedir? Bakın bu sefer kırılmalar var ama ilginç yerlerde. Şimdi bu sorumuza ne yapacağız arkadaşlar? B ve D noktalarından paralel doğrular çizeceğiz. Bakınız birinci doğru bu olsun. Daha sonra D noktasından da bir paralel çizeceğiz. Ancak şunu bilmiyoruz. Bu paraleller çakışık mıdır onu bilmiyoruz. Ama şekle baktığımız zaman sanki çakışıyor gibi görünür ama aslında çakışık olmayabilirler. Soruyu böyle çakışıktır diye, yani B ile D'yi birleştirdiğimizde KA ve EL'ye paralel olarak düşünebilirsiniz. Ama her soruda bunu yapamayız. Kısacası arkadaşlar bu paraleli çizdikten sonra daha önceki bilgilerimizden 70 derece, şuradaki açımız 75 derece olarak bulunacaktır. Evet. Şimdi şu açımız kaç derece olmuş oluyor bu durumda? 135 derece geriye 55 derece, düzeltiyorum 45 derece kalıyor. 120 derece geriye de 60 derece kalıyor burada. Şimdi şu şeklimize dikkat edelim. C noktasından da bir paralel çizdiğimizi düşünecek olursak 45 ters açılardan burası da yine 60 olacaktır. Tamamı 180 olacağından x artı 60 artı 45 180 derece eşit. X buradan kaç derece olacaktır? 75 derece olacaktır. Bu örneğimizde ADC açısı bizden istenmektedir. Buraya alfa diyelim. Öncelikle eşit açılar var. 20-20 olacak bu açılarımız. Benzer şekilde 30-30 olacaktır. İkisinin toplamı aradaki açıyı veriyordu. Alfa açısı buradan 50 derece olarak bulunacaktır. Bu örneğimizde alfa açısı isteniyor. Evet. Şimdi bu soruda ne yapabiliriz? Yine arkadaşlar bakınız kırılma noktası C ve burada nedir? F'dir. C'nin olduğu yerden yine bir paralel çizelim.
Şu şekilde. Daha sonra buradaki açılarımızı yine bilinmeyen değerleri veriyoruz. Y olsun şuradaki açılarımız. Bunu da şu şekilde şöyle devam ettirmek istiyorum arkadaşlar. Yöndeş açılardan burası y kadar olacaktır. O halde şuradaki üçgenimize dikkat edecek olursanız iki iç açının toplamı dış açıyı verecek. Y buradan x artı 25 olarak bulunur. Evet. Şimdi ters açılardan şu açımız 2x'tir. Daha sonra 2y olduğu için karşıt durumlu açılardan yararlanarak 180 eksi 2y olarak burayı yazabiliriz. Ve bu açıların tamamı kaç dereceydi toplamı? 180 dereceydi. Doğru açı oluşturuyordu. Toplayalım. 2x eksi 2y artı 180 eşittir 180 olmalıdır. 2 parantezinde x eksi y eşittir 0 olarak bulunacaktır. Şimdi daha sonra burada bulduğumuz eşitliği arkadaşlar burada yerine yazabiliriz. X yerine x artı 25 yazalım. Y yerine x artı 25 yazalım. Buradaki x'ler yalnız birbirini götürüyor. Ne yapabiliriz? Burada bitirebiliriz bunu.